Peki bazı genç meslektaşlarınız da e, kariyerinin hemen başında e, karar alıyorlar. Ben şöyle rollerde oynamam, böyle rollerde oynamam. Şu aralar şöyle bir şey var. Şiddet içerikli sahnelerde ve böyle gelen senaryolarda yer almayacağım. Bu da hızla yayılıyor. Bunlardan bir tanesi de Pınar Deniz. Önce ne söylemiş bakalım. Sonra doğru mu bu ayrımları yapmak size soralım.
Peki.
Yargının avukat ceylini Pınar Deniz manifesto gibi açıklamalara imza attı. Deniz, kadına şiddeti güzelleyen dizilerin yapımcısı beni asla aramasın dedi.
E, şiddetin olduğu bir işin içinde olmayacağım değil.
Anladım.
Şiddeti güzelleyen bir işin içinde olmayacağım. Yoksa hayatta savaş var, şiddet var maalesef.
Anladım.
E, yani taciz var. Sadece bu bunları güzelleyen bir işin içinde olmak benim ruhuma uygun değil. O yüzden de o tarz projeler seçmiyorum.
Pınar Deniz rol icabı kilo alması veya vermesi gerekirse de asla kabul etmezmiş.
Kişinin nasıl hissettiği ve yolunu nasıl çizdiğiyle alakalı bir şey.
Ne söylemek istersiniz?
Ben hiçbir zaman hayatımın hiçbir döneminde öyle hissetmedim ki sıfır bedenli değilim bu arada. Eğer rol bunu gerektiriyorsa olurum ama sırf sektör ben sen sıfır beden olmalısın dediği için bunu yine yapmayacağım.
Kabul etmezsiniz diyorsunuz.
Kabul etmiyorum, evet.
O dayatmaları kabul etmeyeceksiniz.
Etmiyorum. Ya o tamamen karakterimle ilgili. Karakterim e, kırk kiloya düşecekse düşerim ama onun dışında sektör seni ince görmek istiyor düşüncesine inanmıyorum.
Ve gelelim fotoğraflarda kalan eski aşkına. Pınar Deniz sevgilisi Yiğit Kirazcı'yı çok seviyordu ama ayrıldılar.
En azından sizin ağzınızdan duyalım. Doğruluk payı var mıdır?
E, hiçbir ilişkim yok şu an.
Şu an tamamen.
Tamamen işimdeyim ve işimi yapmak istiyorum zaten. Çok teşekkür ederim.
Senaryoların kendisinde sıkıntı var. Hep o, bu tuttu, sen de ona benzer bir şey yap.
Aynı benzerini yapalım.
O tut, üç kuruş tuttu, sen de beş kuruşu yap.
Evet.
O, o çukur yaptı, sen de düz yeri yap falan. Böyle bir şey oluyor yani.
Evet. Peki şiddeti güzelleyen yapımlarda oynamayacağım diyor.
Güzel laf.
Hı.
Bence de güzel.
Güzel laf.
Evet.
Ee, ama tabii bir gerçeği de unutuyor. Ee, o gerçeğin içinde şiddet var. Yani onu göster,
Kendi de söylüyor zaten.
Evet.
oyna. Ee, yani överek oynama ama güzel oyna.
Eleştiri tabii.
Evet.
Yani gerçekten şiddete uğrayan bir kadını böyle kaymak gibi oynarsın, eyvallah. Ee, ama e, öven rollerde oynamam gibi bir ayrım olmamalı.
Hı.
Çünkü öven de olur, eleştiren de olur, yerin dibine batıran da olur. Sen bunu oyna.
Abi kötü adam karakterleri var, kötü kadın karakterleri var.
Oyuncu her rolü oynamalı. Her rolü oynamalı.
Bunlar hayatta olduğu için var.
Evet.
Onu da oynayacaksın.
Tabii.
Ama e, dediği gibi ustanın e, eleştirel bakışı, övücü değil, yerici. O senaryonun o kısmına bakar.
Sizin hiç oynamam diyeceğiniz bunca yıllık meslek kariyerinizde e, diyeceğiniz roller var mı?
Ee, ben öpüşmüyorum.
Ben de sevişmiyorum.
Tamam, güzel. Ya ben kadın da oynadım. Yani skeçlerde e, uzun bir süre kadın oynadım, koca karı oynadım, gay oynadım.
E, ben de oynadım.
Evet.
Yani ne var? E, bunlar e, hayatın
O gerektiriyorsa tabii.
Tabii.
gerçekleri.
Evet.
E, bunları yadsımamak lazım.